Helal olsun, tempo.
Ünlü sanatçı Volkan Konak, Hemşeri Dernekleri Festivali çerçevesinde Cumhuriyet Meydanı'nda sahne aldı.
Gör beni yarim yarim, ah beni beni.
Konseri Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Genel Sekreter Yardımcısı Fuat Uzun, Emniyet Müdürü Tayfur Erdal Ceren ile birlikte daire başkanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve çok sayıda vatandaş izledi.
Sarmaşık güllere dolaştı. Öptüm sevdim, halallaştı. Öptüm sevdim, Yanıyorum, yanıyorum. Ayrıldım gonca güle, tevşanım ince bele. Ayrıldım gonca güle, tevşanım ince bele. Üzülme sevdiceğim da ben hep böyle ağlarım. Yazma ile tükenmez, yazma ile tükenmez. Ha bu benim dertlerim, ha bu benim dertlerim. Yazma ile tükenmez, yazma ile tükenmez. Ha bu benim dertlerim.
En güzel parçalarını Manisalılar için seslendiren ünlü sanatçı, gerek hüzünlü, gerekse hareketli şarkılarıyla kendisini izlemeye gelenleri mest etti.
Başkası okşarım seni, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi, yaktın. Dün gece rüyama girdin. Dün gece rüyama girdin. Dizlerimin dibindeydin. Kocaman ıslak dudakların açılıp kapanıyordu. Bir şeyler söylüyordun bana. Volkan'ım, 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 Volkan'ım. Sesini duyamıyordum ama kelimelerini duydum. Kelimelerin getirdiler seni bana. Kelimelerin ana, kelimelerin masum, kelimelerin klarnet kadar şefkatliydiler.
Çekilmez bir adam oldum, çekilmez. Uykusuz, aksi. Yüzün dalgası, derelle savuştur, derelle savuştur, derelle savuştur, derelle savuştur.
Karadeniz ezgileriyle konseri izlemeye gelenleri coşturan ünlü sanatçı, alanı dolduran vatandaşları şarkı aralarında anlattığı komik hikayelerle hayranlarını güldürdü.
Yemin ediyorum biz niye böyleyiz? Lahana mı, iyot kokusu mu, hamsi mi, yosun mu? Nedir ya?
Konserde Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün sahneye çıkarak ünlü sanatçıya çiçek ve içerisinde mesir macunu bulunan bir sepet hediye etti. Volkan Konak ile ilk kez karşılaşma fırsatı bulduğunu ifade eden Vali Bektaş, "Bu uşak has uşağa benziyor" esprisi yaparken gecenin düzenlemesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Volkan Bey'e ben ilk defa karşılaşıyoruz. İlk defa yüz yüze görmek imkanı buldum. Ha bu uşak has uşağa benziyor değil mi?
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise Volkan Konak'a değerli kardeşim diye hitap ederken şunları konuştu.
Değerli kardeşim, benim yıllardır sahnelerinde defalarca katıldığım ve dostça uzun muhabbetler yaptığımız bir kardeşim. Tekrar Manisa'da kendisini görmekten ve bütün Manisalılara çok güzel bir gece yaşattığı için şahsı ve bütün ekibi adına, Manisalılar adına kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnanıyorum ki gecemiz çok daha coşkulu, güzel geçecektir. Bütün Manisa'ya iyi eğlenceler diliyorum. Daha güzel günlerde buluşmak üzere inşallah. Bir kere daha teşekkür ediyorum Volkan'a.
Çiçek takdiminin ardından konserine kaldığı yerden devam eden ünlü sanatçı, hayranlarının istek parça teklifini de geri çevirmedi.
Yalan dünyada, yalan dünyada, yalan Ömrünüz uzun olsun bu türküler kadar. Bir daha. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüne. Çal orkestra.
Konser alanını dolduran binlerce Volkan Konak hayranının yanı sıra evlerinin balkonlarından konseri izleyenler sanatçıya büyük ilgi gösterdi.
Ağlar giden yollar bizimdir. Arabatlar yakın.
Geç saatlere kadar devam eden konserin ardından sanatçı hayranlarına veda ederek sahneden ayrıldı.